Merhabalar, Özlem Tunalı ile Spiritüel Sohbetlere hoş geldin. Bu videomda sözleşmeden bahsedeceğim. Sözleşmeye uyarsan ne olur, uymazsan ne olur? Burada sevgiliden, erkek arkadaştan, eşten ziyade daha önce sözleşmelerde bu kısmına daha çok bahsettim. Genel manada sözleşmemize uyarsak ne olur? Bu bize belirli kapılar açar mı? Sözleşmeye uymak hayatı kolaylaştırmak mıdır? Gerçekten böyle midir? Bundan bahsedeceğim. Hayatımı kolaylaştırmak için sözleşmeme uymam gerekir mi? Burada bahsedeceğim konulardan bazı sorular okuyacağım size ve bu sorulardan bahsedeceğim. Bu sorular e, bizi düşündüren sorular. Hayatımın bu kadar zor olması sözleşmeme uymadığım için mi? Bunları anlattığımda sözleşme ile ilgili çok püf noktalar anlaşılmış olacak. Çünkü sözleşme hassas bir konu. Hani diyemeyiz ki sözleşmene uy, hayatım güllük gülistanlık olur. Mutluluk içinde coşup coşup durursun. Sözleşmene uymar, uy, uymazsan şayet ölürsün. <laughs> Karalar bağlarsın. Sözleşmeye uymamak çok kötü bir şeydir. Hayır, sözleşmeye uymamak da çok kötü bir şey değildir. Ya da sözleşmeye uyarsan hayatın güllük gülistanlık da olmaz. Evet, doğru olan bu. Yani burada bir ezberci mantığını bırakmamız lazım. Aynı zamanda bu video şunun da yanıtıdır. Hani biz genelde alın yazısını, kaderi anlayamıyoruz ya. Tam da bu noktada kaderi anlatmış olacağım bu videoda. Çünkü hani alın yazımıza tamamen uymamız mı lazım? Nerelerde uyarsın, nerelerde uymazsın? Uymadığın zaman bin bir türlü zorluklar mı yaşarsın? Ne olur? Buna girelim. Yine gecenin iki buçuğu, olabildiğince yorgunum ama bu videoyu çekmem lazım. Çünkü önümüzdeki günlerde yine olabildiğince yoğun olacağım için çekmeye fırsatım olmayabilir. O yüzden yine sessiz sedasız bir ortamda, çok da sessiz konuşuyorum ama kulaklığını lütfen aç. Daha fazlasını yapamıyorum, kızım uyuyor. O yüzden elimden geldiği kadar kendimi zaten bir YouTuber olarak da nitelendirmiyorum. Bilgi veren insanım. Önemli olan hani sözleşmeyi anlatayım. Bu olay ne? Ne? Bunu anlatayım, bunu istiyorum. Bak şimdi, sözleşmeye uymak kolaylık hayatım için kolaylık elde etmenin anahtarı mıdır? Burada bunun yanıtını vereceğim. Sözleşmede gidildiğinde insanın hep kolaylık elde etmesi lazım mı? Sözleşmede gidildiği zaman sorun yaşanır mı? Sözleşmede gitmek hep kolaylık kapılarının açılması mıdır? Çünkü yanlış anlaşılıyor, ezbercilik var. Yani sözleşme eşittir mutluluk. Sözleşmeye uymazsan hapı yuttun. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bunları anlatacağım. Tamam. Sözleşmenin bir kısmına uyup bir kısmına uymayabilirsin.
Yani hiçbirimiz peygamber değiliz, kanatlı varlıklar değiliz, melek değiliz. Hangimiz sözleşmemizin tamamına uyuyor ki? Birimiz yüzde doksanına uyuyorsa âlâ, çok güzel, harika. Ama kimimiz imkanları, bilinçsel donanımı nedeniyle, hayata bakış açısı nedeniyle belki yüzde onu kadar uyuyordur. Öyle değil mi? Bir adam alkolü bırakması gerekiyordur ama sözleşmesinde alkol yoktur. O adamın sözleşmesi uyması için alkolü evvela bırakmadan sözleşmesine nasıl uyacak? Ama bunu yapamıyordur. Neden? İrade lazım, cesaret lazım, devam etme potansiyeli lazım. Bla bla. Devam edelim. Sözleşmede ilerlenildiğinde her şey daha şanslı ve birdenbire mi olur? Değil mi? Bak güzel bir soru. Bak canım benim. Şimdi şöyle bir şey var. Sözleşmede ilerlediğinde dağın diye sözleşmemizin belli bölümleri çok tatlı olabilir. Belli bölümleri. Yani böyle tak diye kapılar açılır ve bin bir şekilde çok güzel olur. Ama bazı bölümleri çok zorlu zorludur. Tamam. Hani sözleşmenin tamamı zor ya da tamamı çok kolay değildir. Hani böyle zikzaklar gibi düşün bunu. E, sözleşmenin belli bir bölümündesin, sözleşmene uyuyorsun ama türlü zorluklar yaşıyorsun. Dersin ki hocam sözleşmem benim kolaylıklar içinde değil miydi? Böyle bir şey yok. Yani sözleşmenin belli bölümleri zor, belli bölümleri çok kolay olabilir. Benim bir tanıdığım var. Burada aklıma gelince anlatmak istedim. Kızın bir dileği vardı. Üniversitenin son sınıfındaydı. Bir gece dua etti. Allah'ım ne olur ellerimden tut bana bir iş ver dedi. Sevdiğim bir iş olsun. Çok yalnızdı ve parası yoktu. Ve kız bir arkadaşı aracılığıyla bir iş teklifi aldı. Çok sevdiği bir işti. Yani adını duyunca bile heyecanlandı. İş görüşmesine gitti. Biz sizi ararız denilmesini bekledi. Buyur geç, geç başla dediler kıza. Ondan sonra çünkü o kızın sözleşmesindeydi ve çok uzun süre yıllarca o işte çalıştı. Ve o işte çalışırken ama bin bir zorluk yaşadı. Günde on iki saat çalıştı ve gerçekten çok emek sarf etti. Ama sözleşmesindeydi ve çok kolay girdi ve hiç iş aramadı. Yani ama sözleşmesinde olduğu için bayramlarda <laughs> tatil yapmadı, hafta sonunda tatil yapmadı, günde on iki saat çalıştı. E sözleşmemdeydi. Çok kolay olması gerekmiyor muydu? Yo, hiç kimse böyle bir şey söylemedi. Yani belli bölümleri zor, belli bölümleri kolay olabilir. Hı hı. Sözleşmemizde ise bir durum tamamı kolay olacak diye bir şey yok. Bazı bölümleri zordur. Ki zaten sınav dediğin şey, yani engel bizim olgunlaşmamız için değil mi? Şunu kafamızdan bir çıkaralım. Ne olur Allah aşkına ezbercilik burada başlıyor.
Sözleşmemde ise çok kolay olacak. Böyle bir şey yok. Kapılar açılır eyvallah, daha kolay açılır genel anlamda düşündüğünde. Yani bir ömrün yetmiş beş yıl olduğunu düşünürsen ortalama senin sözleşmene göre yaşarsan daha kolay yaşayacağın garanti. Ama türlü zorlukların içinde olacağın da garanti. Yani ben yatayım, popomu hiç kaldırmayayım, sözleşmemde nasıl olsa. Böyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok yani. Değil mi? Hemen aklıma geldiği için söyleyeyim. Bir örnek vereceğim, küçük bir örnek. Beş kitabımı yazarken <laughs> benim yerimde olan çok az kişi yazabilirdi galiba. Birinci kitabımı ayağımda on bir tane kırık varken yazdım. on bir tane kırık varken şifacının rehberi ve acılar içindeydim aslında. Ve çok zor bir durumdaydım. Hayatımın çok zor bir dönemindeydi. Hani öyle bir durumda hem seanslar, şifalar, uyumlamalar yapıp bir de kitap yazmayı kafan alıyor mu? Ama benim sözleşmemdeydi ve bunu yapmam lazım dedim. Bunu yapmam lazım. Hani sözleşmendeyse hayatın çok kolay olacak. Böyle bir şey yok. Bunu, bu nüansı çok iyi anlatmak istiyorum. Çünkü bu çok hassas bir konu. Çok hassas. Şu ezberciliği bir atmak lazım. Hani örnek vermek istiyorum. Başkalarının hayatlarını çok bilemem. Sözleşmeyle ilgili en iyi kendi hayatımı verdiğim, bildiğim için öyle söylüyorum. Örneğin hamileyken de iki tane kitap yazdım. Akış Kayıtlar Mucizesi bir ve Spiritüelin Hamilelik Günlüğü. Benim için yine çok yoğun bir dönemdi ve çok uyuyordum o dönemde. Kundalini kullansam bile hormonlardan dolayı çok uyuyordum. Yine belki diğer hamilelere göre daha az uyuyor olabilirim ama kendime göre daha fazla uyuyordum. Demem o ki hani kolay mıydı? Yo, değildi. Bir sürü zorluğu vardı. Değildi. Yani hani sözleşmeme uyuyorum, armut piş ağzıma düş. Çok kolay olsun. Bu beklentiyi aş aş. Bu beklentiyi aş. Atatürk'ün yapması gerekenler de sözleşmesindeydi ama Atatürk'ün hayatı kolay mıydı? Ne olursun bunu düşün. Bunu düşündüğün zaman kafan aydınlanacak. Örnek vermek için söylüyorum. Anla diye bunu. Bu hani sözleşme kolaylık. Hayır. Sözleşme kolaylık değil. Kolaylık nerede geliyor biliyor musun? Belki sonrasında geliyor. Belki tatlılıklar daha sonra. Ama bir aşman gereken bir şey var. Değil mi? Evet. Sözleşme çok da hani yerimizde oturacağımız, belki çok da kolaylıklar içinde olacağımız bir şey olmayabilir. Ya hep bu videolarda içimden geldiği gibi, meleklerin beni yönlendirdiği gibi konuşuyorum. Önceden tasarladığım şeyler oluyor ama dilime başka şeyler de geliyor olabilir. Bir şey var, bir, bir tane Tanıdığım var, bundan bahsetmek istiyorum. Bir engelli annesi. Engelli annesi çocuğu çok ağır bir otizmli ve geçmemiş. Ondan sonra hiç düzelme kaydetmemiş. Annesi çok zorluklar yaşamış, eşiyle tartışmış. Tabii yaşadığı zorlukları tahmin edebiliyorsundur. Yaşadığı problemleri çocuğundan dolayı. Çocuğunu da çok seviyor, tek çocuk. Ama kadın gerçekten çok mücadele etmiş. Ee, bu kadına sorulduğunda peki sana hiç mi katkıları yok denildiğinde gözleri dolarak şunu dedi. Acayip bir şey, acayip. Dedi ki biliyor musun hocam dedi, bu evladım Allah'ın bana verdiği nuru pak temiz evladım. Evrenin bana en güzel hediyesi, asla vazgeçmem. Her gün onun varlığına şükrediyorum. Bin bir zorlukla yetiştirdim ben onu. Kimse bilemez benim çektiğim acıları, ne kadar ağladığımı. Ama biliyor musun dedi, ben o dönemde kocamla ayrılmak üzereydim. Bizim kocamla sonradan hiç ayrılmadık. Ondan sonra birbirimize daha çok bağlandık. O kadar büyük bir problemimiz vardı ki kavgalarımızı falan düşünecek halimiz kalmadı dedi. Sonra dedi yani ben kendimi o kadar çok geliştirmem zorunda kaldım. Hani zorun buna istekli değil de, hani ilk başta istekli değil de zorunda kaldım buna. Ondan sonra şimdi başka insanlara yardım ediyorum. Otizmli annelerine, neler yapabileceklerine, psikolojilerine, sivil toplum kuruluşlarına, bunun gibi sivil toplum kuruluşları var dedi. Oradaki annelere yardım ediyorum, çocuklara yardım ediyorum, gönüllü olarak bunu yapıyorum dedi. Türkiye'de çok işler yapıyorum dedi. Ben aslında çocuğum bana birçok şey kattı dedi. Otizmli çocuklara o kadar çok yardım ediyorum ki dedi. Yani benim çocuğum da öyle doğmuş. Annem, Allah'ım bana öyle bir çocuk nasip etmiş ama asla başka bir çocuğum olsaydı demem dedi. Yani o çocuk benim nurum ve şükrediyorum. Burada ne diyorum biliyor musun? Bak bu kadının sözleşmesi bunun üzerine. Ama sözleşmesi bunun üzerine de kolay bir yol mu? Değil. Ama kadın yerine oturup hiçbir sivil toplum kuruluşuna gitmeyip başka kadınlara hiç de yardım etmeyebilirdi. Yani güllerle mi dolu sözleşmesi? Asla. Ama kadın kendini geliştirmiş, olgunlaştırmış, oradan bile çiçekler bulmuş, kendine bir hayat ışığı bulmuş. Yani kutlanacak bir insan değil mi? Kutlanacak bir insan. O kadar çok şey anlatabilirim ki bununla ilgili. Yine bir örnek vereceğim sana. Belki bu videonun biri, ikincisi, üçüncüsü olacak. Bir tanıdığım vardı. İsmini söylemeyeceğim için anlatabilirim sanırım. Bizim okulda tatlı mı tatlı bir kız vardı. Adı Gülşen olsun. <laughs> Gerçek adı Gülşen değil. Kız Karadenizliydi. Öyle enteresan bir hikayesi var ki. Yani o dönemde ben çok etkilenmiştim ve hiç unutmadım. Ağlarsın yani. Bu kızın çok tutucu bir hayatı var. Çok tutucu. Babası üniversiteye gitmesini asla istemiyor. Ee, kız üniversiteye gitmek istiyor. Ankara'ya yazıyor üniversiteye.
E, radyo, televizyon, sinema. Ama mümkün değil. Abileri falan e, çalış diyor. Ama kız gizli gizli mum ışığında, lütfen dikkatli dinle. Ya da fenerle herkes uyuduktan sonra gizli gizli dernekten rica minnet aldığı ekstra yardım kitaplarıyla, üniversiteye hazırlık kitaplarıyla dershaneye falan gitmeden kendi kendine soru çözüyor. Bak, mücadeleye bak, hevese bak, isteğe bak, özleme bak, içindeki ateşe bak, üniversite gitmeye isteğine. Sonra bu kız bizim okulu kazanıyor, Ankara İletişim. Ondan sonra o dönemde ben çok seviyordum, o tatlı bir kızdı. Bana hikayesini anlatmıştı. Babası dünyayı başına yıkıyor, gidemezsin diyor. Yani hani onlar da onun ailesinde çok kötü bir şeymiş. Üniversiteye kızların gitmesi, başka bir şehre gidiyor, kendisi yaşayacak falan. Kız yurtta kalacak ama yine de izin vermiyor. Abileri falan araya giriyor. Ya kazanmış diyorlar, yapma baba diyorlar. Kızı dövüyor, ne kadar dövüyor falan. Ondan sonra kız yani kendime bir şey yaparım diyor. İşte şöyledir böyledir, abisi annesi araya giriyor. Kızı üniversiteye gönderiyorlar. O kız hep parasızdı. Yani parasızdı derken hiç çay bile içmezdi. Biz çaktırmadan ona şey çay ısmarlardık. Gel sen bütün masayı ısmarlardık. Arada o da hani direkt ona ısmarlasak gücenecek diye. Kız o kadar yani belliydi üstünden başından şeylerinden. Tarlada çalışırmış biliyor musun? Gündüz tarlada çalışırmış. Gün, yüzü çok yanıktı. Yani geldiğinde tarlada çalışmaktan yüzü hani böyle bronz manasında değil de kıpkırmızı yanmış yani. Ekim'de okul açılıyor ya, belli yani hani böyle çok durmuş şeyde güneşte ama zamansız güneşte durmuş belli, hani koruyucu falan nerede? Ondan sonra e, biz bütün gün tarlada çalışırdık dedi ve ben o yorgunlukla evi temizler, yemek yapar ama gece de ders çalışırdım dedi. Ben bu okula öyle geldim dedi. Dilinde de şive vardı. Herkesten daha başarılı oldu. Ondan sonra hoca bir soru sorardı. Hemen parmak kaldırırdı. Ödevlerin hepsini atlardı. Ben yaparım derdi. Kim ne e, hani hoca sorardı. Bu ödevi kim yapmak ister? Kime vereyim bu görevi falan gibilerden. Hemen el kaldırırdı. Kız o kadar istekli ki. Çünkü içinde yaralar var, acılar var. Şimdi o kızın hayatına baktığında sözleşmesinde mi sözleşmesinde güllerle mi donan, yani donanmış onun sözleşmesi? Yok değil. Değil mi? Değil. Sonra ne oldu biliyor musun? T R T'ye girdi. Şimdi bir yönetmen orada. Çok da güzel bir, hani kaliteli bir yönetmen. Yani şimdi baktığında o kızın sözleşmesinde ünlü bir yönetmen olmak var. O kız güllerle donanmış bir yoldan mı girdi o yola? Hiç mi acı çekmedi? Yo, acının alasını yaşadı. Hiç mi mücadele olmayacak sözleşmede? Ya bak, bu mantığı anlaman lazım. Bu mantığı anlaman lazım. Sözleşme güllerle Donanmış olmayabilir. Onun sonucu güzeldir. Devam ettiğinde, yolumdan dönmem dediğinde, gerçekten mücadele ettiğinde, enerjini kaybetmeden sürekli yükseldiğinde, değil mi? O zaman belli bir yere gelirsin. Ama içinde o enerji ruhunu taşıyor musun? Bu önemli. Öyle değil mi? Şimdi bu konuda bayağı bir anlatacağım ben. Bu konu çok derin, çok önemli ve çok iyi anlaşılmasını istiyorum. Bunun devamını da çekeceğim. Şimdilik bunların her biri spiritüel mevzular. Bunları çok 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 önemsiyorum. Bunlar konuşulmayan konular. Zaten kim bilecek de konuşulacak. Spatyum'dan direkt haber alınması lazım ki anlatılsın. Akış kayıtlarda ya da meditasyonda direkt bilgi alamasaydım bu kadar konuşamazdım. Astral seyahat yaparak Spatyum'dan öğrendiğim bilgiler bunları. Bir günde öğrenmedim ben bunları. Bunları zaten üç tane kitabımda da yazdım. Buradaki handikapı nerelerde sözleşme önemli, nerelerde nasıl düşünmemiz lazım, bunu çok iyi anlatmak istiyorum ve yüreğimin ortasında günlerdir bu var. Günlerdir, günlerdir var. Yani hani ne yapsam bunu anlatmak var ve bu yüzden bugün bunu anlatmak istiyorum. Çünkü öyle bir konu ki sözleşme eşittir mutluluk. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Sözleşme mutluluk demek değil. Ama sözleşme mutsuzluk demek de değil. Sözleşme senin yaşam amacındır. Senin hayatın nereye, nereden nereye gelmen gerektiğidir. Şu anda A noktasındasındır. B noktasına gelmen gerekiyordur. Ama o yola giderken belki B noktası muhteşem olacak. Yukarıya çıktığında manzara harika olacak. Ama belki yukarıya çıkana kadar acılar da yaşayabilirsin. Evet, bu doğru. Ama yukarıya çıktığında manzara harika olacak. Bu lafı da çok seviyorum ayrıca. Bunların her biri spiritüel mevzular. Senin de en yüksek versiyonunda yaşamanı niyet ederek sevgilerimi sunuyorum.